Varlığın bulunduğu yıl hangi çakra tesiri altında olduğunu öğrenmek için doğum tarihimiz neydi? Buydu. Şimdi gün ve ayı alıyoruz. 2020'yi mi hesaplamak istiyoruz? Hangi yılı hesaplamak istiyorsak yapabiliyoruz. 2020 yazıyoruz. Ve ne görüyorsak tek tek topluyoruz. 1, 9 daha 10, 12, 14, 16. 16 etti. 16'yı da kendi arasında sadeleştireceğiz. Hep sadeleştirmeyle gidiyoruz biliyorsunuz. 7, 1, 6 daha 7 eder. Bu varlık 2020 yılında 7. çakra tesiri altında, 7 rakamının titreşimi altında olacak diyoruz. Ve şöyle de bir şey var. Doğum gününden doğum gününe. Şimdi bu varlık 2020'nin ocağından itibaren değil, 19 Şubat'ından itibaren 7. çakra tesiri altına girmiş oluyor. Ve bir dahaki 19 Şubat 2021'e kadarki süreçte bu rakamın tesiri altında olacak. Ne yapacak bu bir yıllık <clears throat> süreçte? Bu rakamın gereklilikleri neyse inziva, ruhsallık, içe dönme, zihinsel analiz, bilgiyi paylaşma, bilgi edinme, bilgiyi toplama ve bilgiyi paylaşma. Bunların hepsini ve bol meditasyon.